Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere QCY T13 anc Bluetooth kulaklığı inceleyeceğim. T13 anc modeli arkadaşlar, QCY'nin T13 modelinin ANC olarak eklenmiş veyahut da güncellenmiş versiyon olarak da sayabilirsiniz ama T13'ten ufak tefek de farkları var. Ben bunu video içerisinde sizlere bahsetmeye çalışacağım olabildiğince. T13 modeli zaten ülkemizde fazlasıyla satmıştı ve fiyatına göre de inanılmaz özellikleri olduğunu söyleyebilirim. Yani uygulama desteği olsun, kulaklığın kendi özellikleri veyahut da yetenekleri olsun gayet bence yeterliydi ve fiyatına göre de gayet iyi bir performans veren kulaklıklardan biriydi. QCY bu kulaklığı bozmadan üstüne bir de ANC teknolojisi ekleyerek çok daha iyi bir kulaklık haline getirmiş ve fiyat bazında da gerçekten çok agresif bir fiyat politikası var. Şu anda bu kulaklığı satın almak isterseniz 500 TL'den satın alabiliyorsunuz ve ANC özelliği olan, uygulama desteği olan, ben size birazdan zaten uygulama size daha detaylı bir şekilde tüm teknik özelliklerden bahsedeceğim. Hem de kaliteli bir marka olan QCY'ye ait bu kulaklığı bu videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle gelin bir kulaklığı kutusundan çıkaralım, bir tasarımına bakalım, ardından da ben sizlere teknik özelliklerinden bahsedeyim. Kulaklığın kutusu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi zaten QCY logosu sağ ve sola işlenmiş. Ürünün ön tarafta kutusunu ve kulaklığın da görseli eklenmiş. Kutudan çıkardığınız arkadaşlar kulaklıklar şöyle kutunun dışarısına geliyor. Gördüğünüz gibi burada bakın koruma şeffaf bantları var. Eğer bu bantları çıkarmazsanız arkadaşlar kulaklıklarınızı buradan şarj edemezsiniz. Yani bu mıknatıslara eşleşmesini engeller. Muhakkak o şeffaf koruma bantlarını sökmenizi tavsiye ederim. Aksesuarlara ulaşmak için arka tarafta şöyle bir tane kapak var. Bu kapağı kaldırdığınızda gördüğünüz gibi bir tane şöyle kullanım kılavuzu, şarj için bir tane Type-C kablo. Ayrıca da kulağınızın iç boyutuna göre de ayarlayabileceğiniz farklı bedende silikon pedleri de bu kutunun içerisinden çıkıyor. Kulaklığın kutusunun tasarımından başlayacak olursak şöyle bakın ön tarafta bir tane QCY amblemi zaten eklenmiş. Mat bir kutu yapısı var. Siyah ve beyaz renk olacak şekilde iki farklı renk opsiyonda mevcut. Plastik kalitesi çok aşırı kaliteli değil, yani orta kalitede bir plastik malzeme kullanılmış. Arka tarafta da şöyle bazı teknik veriler var. Yan tarafta bir tane şöyle bakın Type-C şarj girişi var. Hızlı şarj desteklemiyor arkadaşlar bu kulaklıklar. Ortalama olarak 1,5-2 saatte tam şarja ulaşabiliyor kutu. Kapağı kaldırdığımızda bakın gördüğünüz gibi kulaklığın kutusu direkt aşina olduğumuz bir üstten kapaklı kutulara benzemiyor. Ben açıkçası bu tasarımı çok seviyorum derseniz de çok sevmiyorum. Yani bunlardan biraz bak kulaklık almak da biraz zor oluyor. Ama yukarıdan tasarımları direkt açtığınızda kulaklığı çekip çıkarabiliyorsunuz. Ya ben bu önden böyle büyük kapak tasarımları açıkçası çok beğenmiyorum. Ama kulaklığın şöyle bir menteşesine de bakalım kutusunun. Böyle tok bir sesi de var bu. Galiba buralarda böyle yumuşak malzemeler kullanmış ki kapak kapatında böyle tak tak diye böyle sert plastik sesleri gelmiyor. Şöyle bakayım, iki kademeli galiba. Aynen iki kademeli. Tık diye buraya oturduğunda tam olarak oturuyor gördüğünüz gibi. Şöyle kutuya gördüğünüz gibi bakın üstüne koyduğunuzda kesinlikle kapağı kapanmıyor. Hemen şöyle bakın burada bir tane de eşleşme butonu da var. Ayrıca bu buton bakın bu öndeki bildirim ledinin de yanmasına sebep oluyor. Kırmızı yanıyorsa yavaş yavaş artık kutunun şarjının %20-30'ların altında olduğunu gösteriyor. Beyaz yanıyorsa da %30'un üstünde oluyor arkadaşlar. Şöyle kulaklığı gösterecek olursam sizlere yakından göstereyim. Kulaklık tamamıyla bakın Siyah mat malzemeden yapılmış. Yani aynı kutusunun tasarımı gibi bir kulaklık yapıldığını söyleyebilirim. Şurada bakın zaten bir tane bildirim ledimiz de var. Bu arada arkadaşlar kulaklığın kutusunun kapağını kaldırdığınızda otomatik olarak eşleşmiyor kulaklıklar. Bunu söyleyeyim sizlere. Kulaklıklar yuvadan kaldırmadığınız sürece eşleşme modu aktif olmuyor. Bunu bir eksi not olarak yazabiliriz. Tasarımdan bahsedecek olsak gördüğünüz gibi bakın kulağın içini tamamıyla saracak bir yapısı var. Şöyle hemen çıkardığımızda bakın plastik ızgaralar konumlandırılmış. Bu fiyat seviyesinde zaten metal ızgara beklemek açıkçası biraz fazla gelirdi yani. Şöyle söyleyeyim sizlere, plastik ızgaralar yani driver ızgarası konumlandırılmış. 10 mm'lik driverlar var. Şu burada bakın şarj manyeti kısımları da görebiliyorsunuz. Kulaklıklarda herhangi bir kızılötesi sensör yok yani. Kulaklığı kulağınızdan çıkardığınızda otomatik olarak video veya da müziği durdurup başlatmıyor. Ayrıca kulaklığın dokunmatik fonksiyonu da şu üst kısımda. Dokunmatik bir şekilde durdur, başlat, ileri geri sar vesaire gibi tüm dokunmatik fonksiyonları ayarlayabiliyorsunuz. Birazdan göstereceğim uygulama kısmından da bu dokunmatik fonksiyonlara farklı farklı özellikler atayabiliyorsunuz. Kulaklıkları eşleştirmek için arkadaşlar yuvasından çıkarmanız gerekiyor zaten biliyorsunuz. Bluetooth'ta bağladıktan sonra uygulama üzerinden de gördüğünüz gibi bu şekilde ve kulaklıkların ayrı ayrı olacak şekilde batarya yani pil durumunu görebiliyorsunuz ama kutunun maalesef pil durumunu uygulama göstermiyor. Hemen şuradan bakın ses kısmından burada bakın ANC mod, şeffaf mod ve ANC kapalı modu seçebiliyorsunuz. Buradan direkt modlar arasında geçiş yapabilirsiniz. İsterseniz bunu dokunmatik olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca bakın buradan da ses efekti ayarlayabiliyorsunuz. Kendi müzik zevkinize göre bir equalizer ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca bakın şeffaflık modunda karşı tarafın sesini mikrofonlar hangi seviyede algıladığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlar kısmına geldiğiniz zaman bakın burada dokunmatik fonksiyonları 3 farklı seçeneği var. Tek tıklama, çift tıklama ve 3 tıklama olacak şekilde hepsine farklı farklı görevler atayabiliyorsunuz bu arada. Ben bu şekilde bir görev ataması yani fonksiyon ataması yaptım. Ayrıca kulaklıklar ara kısmından buradan bir ses çalın dediğinizde şöyle duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama kulaklıklara ses veriyor. Tabii ki de bunu biraz bulmak açıkçası kapalı bir ortamda veyahut da herhangi bir ortamda bulmak açıkçası zor. Ama telefonunuza bağlı olduğu zaman buradan sizlere konumunu da gösterebiliyor. Cihazda bir uyku modu var. Uyku modu nedir derseniz de arkadaşlar yattığınız yerde mesela dokunmatik fonksiyonu sağa sola dediğinizde çalışmasın diye uyku modunu aldığınız zaman dokunmatik fonksiyonları otomatik olarak kulaklık kapatıyor. Kulaklıkta bir oyun modu da var. Buradan oyun modunu aktive edip kapatıp açabiliyorsunuz. Şöyle bakın gördüğünüz gibi kapatıp açabiliyorsunuz. Kulaklıkların güncellemesi varsa da bu kısımdan kontrol edebilirsiniz. Öncelikle kulaklığın ismiyle vurguladığı bir ANC teknolojisi var. ANC teknolojisi nedir derseniz de arkadaşlar kulaklıklara eklenilen ANC teknolojisi sayesinde ortamdaki sesleri belli bir desibele kadar kulaklık bunu absorbe ediyor ve sizi tamamıyla dış ortamdaki seslerden uzak tutuyor. Burada arkadaşlar QCY T13 modeli 28 desibele kadar olan dış çevredeki gürültüleri keserek kulaklık yani sizi daha sessiz bir ortamda bulunduruyor ve müziğin içerisinde daha iyi hapsolmanızı, görüşmelerinizi daha net bir şekilde yapmanızı sağlıyor. 28 desibel yeterli midir derseniz arkadaşlar aslında muadillerine göre 28 desibel biraz daha aşağıda kalıyor. 35-40 desibele kadar destekleyen ANC'li kulaklıklar varken ama fiyat bazında değerlendirdiğimiz zaman bu fiyat seviyesinde 28 desibele kadar bir ANC desteği olması bu konuda kulaklığı gayet başarılı yapıyor. Ve böylelikle bu kulaklığı 3 farklı modda kullanabiliyorsunuz. İsterseniz ANC modunda, isterseniz ANC kapalı yani normal modda ve ekstradan da bu kulakta bir şeffaflık modu var. Şeffaflık modu sayesinde üzerindeki mikrofonlarla herhangi bir kişiyle kulaklıklar kulağınızdayken rahatlıkla görüşebiliyorsunuz. Kişinin sesi direkt mikrofondan kulağınıza iletiliyor. Kulaklıklarınızı çıkarmadan rahatlıkla bir diyalog kurabiliyorsunuz. Ayrıca kulaklık Bluetooth sürümü olarak da en güncel versiyonu Bluetooth 5.3 ile geliyor. Kulaklığın kutusunun 380 mAh'lik bir batarya kapasitesi var. Normalde kulaklıklar ANC modu kapalı iken 7 saat müzik dinleyebilme, yani en yüksek ses seviyede görüşme ya da müzik dinleyebilme, kutusuyla beraber de 30 saatlik bir kullanım süresinden vaat ediyor. ANC modu açık iken de 5,5 saatlik bir kullanım süresinden vaat ediyor. Benim yaptığım testlerde ANC modu kapalı iken en yüksek ses seviyesinde müzik dinlediğimde 5 saat 46 dakika boyunca bu kulaklıktan müzik dinleyebildim. ANC modu açık iken zaten bu sürenin daha da kısaltacağını hesap edebilirsiniz. Kutuyla beraber de 30 saat olarak kullandığınızda kulaklığın pil performansı gayet yeterli. Ayrıca kulaklıklarda bir IPX5 tere ve toza karşı dayanıklılık sertifikası var. Ayrıca kulaklıkta bir oyun modu da var. Oyun modu sayesinde gecikme süresini 68 milisaniyelere kadar düşürebiliyorsunuz. Çift cihaz desteği maalesef yok. Gelelim bu kulaklıkların mikrofon performansına. Üzerinde ikişer adetten toplamda 4 tane ENC teknolojisini destekleyen bir mikrofon mevcut arkadaşlar. Diğer modelinin QCY mesela HT05'lerde 6 mikrofonlu versiyonu vardı. Burada arkadaşlar 4 mikrofonlu versiyonu test edilmiş. Şimdi ben sizlere bir hem sessiz ortamda hem de gürültülü ortamda bir mikrofon testi yapacağım. Hem ANC modunda hem de normal modunda. Böylelikle farklarını rahatlıkla anlayabileceksiniz.
Şu anda sesimi QCY T13 ANC Bluetooth kulaklığın ANC modu aktif bir şekilde sessiz ortamda dinliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kulaklığın ANC modunda sessiz ortamdaki mikrofon performansı bu şekilde. Şimdi de kulaklığın ANC modunu kapattım. Gene sessiz bir ortamda mikrofon testini yapıyorum. Gördüğünüz gibi ANC mod kapalı iken kulaklıkların mikrofon performansı da bu şekilde. Şimdi de kulaklığı gürültülü bir ortamda ANC modu açık iken mikrofon testini alıyorum. Gördüğünüz gibi gürültülü kalabalık ortamlarda ANC modu açık olduğunda kulaklıkların mikrofon performansı bu şekilde. Gürültülü ortamlarda eğer ANC moduna kapatırsanız şu anda dinlediğim bu ses kaydıyla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Mikrofon performansı bu şekilde. Sadece ENC teknolojisiyle beraber şu anda kulaklıkları kullanıyorum. Gördüğünüz gibi gürültülü bir ortamda da kulaklıkların ANC modu olmaz iken performansı da bu şekilde.
ANC mod kapalı. ANC mod açık.
Gelelim kulaklıkların müzik performansına. Öncelikle son ses seviyesinden bahsedecek olursam son ses seviyesi böyle üst seviyede değil yani. Orta seviye olarak konumlandırabilirim. Bundan çok daha üst seviyede son seslere çıkabilen kulaklıklarda inceledim arkadaşlar. Burada T13 modeli çok fazla son ses seviyesinde özenmemiş veyahut da daha yükseklere çıkmadığını söyleyebilirim. Ama fiyatına göre baz alırsak da gene bunu normal olarak karşılayabiliriz. Bu kulaklık arkadaşlar tamamıyla bir bas ağırlıklı kulaklık olduğunu söylemem. Basları ve tizlerini biraz dengeli yapmışlar. Yani ikisi bir dengede gidiyor. Yani bas vurduğu zaman tiz de aynı şekilde ona eşdeğer olarak gidebildiğini söyleyebilirim. Yani ne bas yüksek ya da tek başına tiz yüksek diyemem bu kulaklığa. Ses kalitesi açısından gene fiyatına göre başarılı, ses netliğini de orta üst seviyede konumlandırabiliriz. Vokal sesler olsun, sahne sesleri olsun bunları ayırtmada herhangi bir problem yok. Rahatlıkla kendinizi ortamdaki yani müzik ortamına, ambiyansına alabiliyorsunuz. Ayrıca kulaklıkları bekleme modunda kullanma yani herhangi bir şekilde kullanmadığımda bir dip ses, tıslama gibi problem de yaşamadım. Kulaklığı genel kapsamda yorumlayacak olursam da ben 500 TL fiyatı rahatlıkla hak ettiğini düşünüyorum. Bu fiyatta bundan çok daha kötü özelliklerde kulaklıklar da incelemiştim ama buna göre bence hem uygulama desteği olsun, ANC desteği olsun 500 TL'ye satılan bir kulaklık için fazla fazla fonksiyonlar ve özellikler eklenmiş ve bu özelliklere göre de kalite konusunda bence orta seviyede gayet başarılı bir kulaklık yapıldığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, QCY T13 anc Bluetooth kulaklık incelemesine sonuna geldik. Bu ürünü satın almak isterseniz de aşağı bırakacağım linkten sorunsuz bir şekilde satın alabilirsiniz. Bana destek vermek isterseniz de videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.